Aksev İletişim'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Huwai Nova Y yetmiş cihazımızın unutulan ekran şifresini kıracağız. Arkadaşlar, cihazımızın ekran şifresini bilmediğimiz için içine erişim sağlayamıyoruz. Bu yapacağımız işlemde fabrika ayarlarına cihazımızı geri döndüreceğiz. Yalnız cihazımızın içindeki her şey silinecektir. Resim, veri olsun, uygulamalar hepsi gidecektir. Arkadaşlar, cihazımızı açma kapatma tuşuna basılı tutarak kapatıyoruz. Arkadaşlar, cihazımız kapandıktan sonra açma kapatma tuşu ve ses yükseltme tuşuna basılı tutuyoruz. Biraz bekledikten sonra cihaz titreyip ve Huwai yazısı çıkacak. Huwai yazısı çıktıktan sonra açma kapamadan bir saniye sonra elimizi çekiyoruz ama elimiz hala ses yükseltme tuşunda ve bu şekilde bekliyoruz. Ve ekran gittikten sonra elimizi bırakıyoruz. Arkadaşlar, burada Clear Data var. Parmağımızla buraya dokunuyoruz. Factory Reset var. Buraya geldikten sonra yes yazıyoruz kelimelerle. Yazdıktan sonra buraya Factory Reset'e tıklıyoruz. Şu an cihazımız içindeki her şey siliniyor. Evet arkadaşlar, şu an cihazımız sıfırlandı. Başka tıklıyoruz. Restart diyoruz. Cihazımız yeniden başlayacak. Ve açılıp kurulumunu gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, şu an cihazımız açıldı. Buradan dilimizi Türkçe diline ayarlıyoruz. Buradan başlarını tıklıyoruz. Bölge olarak Türkiye'yi seçiyoruz. Yukarıdaki her şeyi kabul edip ve onaylıyoruz. Atla diyoruz sim kart takmasını. Burada bir Wi-Fi'na bağlanıyoruz. İster Wi-Fi olsun, isterseniz normal cihazınızın mobil hotspot'unu da açıp bağlanabilirsiniz. İleri diyoruz. Sonraki diyoruz tekrardan.
İleri diyoruz. Buradan Huawei kimliğiniz yok mu? Şifremizi diyoruz. Buraya tıklıyoruz. Belki daha sonra diyoruz. Çık diyoruz arkadaşlar. İleri diyoruz. Daha fazla ileri. Şifre ayarla diyor. İster koyabilirsiniz, ister koymayabilirsiniz. Atla diyoruz. Tekrardan tüm servisleri etkinleştiriyoruz. Katıl diyoruz. Etkinleştir. Tabi önemsiz. Daha sonra da diyebiliriz. Şunu da etkinleştirelim. Yeni cihaz olarak kur diyoruz. Hareketleri deneyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Huwai Nova Y yetmiş cihazımızın başarılı bir şekilde fabrika ayarlarına döndürüldü. Video size faydalı olduysa beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi günler dilerim.